Bunu gerçekleştirmeden telefonunuzu satmaya kalkmayın. En önemli yapacağımız şeylerden biri ayarlara gelip selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün size Apple'ı sıfırlama, reset atma, fabrika ayarlarına döndürmeyi göstereceğim. Yeni bir telefon aldıysanız veya telefonunu satacaksanız bu işlemi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bunu gerçekleştirmeden telefonunuzu satmaya kalkmayın. Aygıtımızı kesinlikle ama kesinlikle yedeklemeyi unutmayın. Yedekleme işlemlerini yapın. Yedekleme işlemlerini yaptıktan sonra format reset işlemine geçeceğiz. Aygıtınızda Apple Car satın aldıysanız planını iptal ettirin. Bunları yedeklemesini kesinlikle yaptıktan sonra en önemli yapacağımız şeylerden biri ayarlara gelip iTunes ve Apple hesabından çıkış yapacağız. Aşağı kaydırıp buradan çıkış yap butonuna tıklıyorum. Parolamı soruyor. Parolanızı bilmiyorsanız çıkış yapamıyorsunuz. Parolanızı bilmiyorsanız parolamı unuttum kısmından parolanızı yeniden oluşturabilirsiniz. Hop, çıkış yapma işlemini buradan gerçekleştiriyorum. Hiçbirinin yedeklenmesini istemiyorum. Çünkü telefonumu bütün bilgilerini silmek istiyorum. Tekrardan uyarıyorum. Bilgilerinizi yedeklemeyi unutmayın. Ben yeni telefona aktarım yaptığım için direkt bütün bilgilerim otomatikmen, fotoğraflarım olsun, her şeyi, rehberim olsun otomatikmen yedekledi kendisi. Çıkış yap yerine tıklıyorum. Çıkış yap. Bu işlemi çıkış yaptıktan sonra Apple Store'dan çıkış yaptık mı yapmadık mı kontrol etmemiz gerekiyor. Yapmadıysa buradan da çıkış yapıyoruz. Otomatikmen zaten kendisi çıkış yapıyor. Biz yine bir kontrol edelim. Çıkış yapmış. Apple Store'dan çıkış yaptığımızı kontrol ettikten sonra iTunes'tan da kontrol ediyoruz. Daha sonra sıfırlanma işlemlerine geçiyoruz. Bu arada eSIM vesaire kullanıyorsanız yeniden telefonu sıfırladıktan sonra eSIM'de QR kodu yeniden tanımlamamız gerekebiliyor. Hatta operatörden yeni bir QR kod alma ihtimaliniz de olabiliyor. Bunları ayrıntılı bir şekilde inceleyin. eSIM kullanıyorsanız operatör ile irtibata geçin. Ayarlara giriyorum. Genel kısmına geliyorum. Genelden aşağı kaydırıp iPhone'u aktar veya sıfırla kısmına tıklıyorum. Burada sıfırla kısmını tıklamayacağız. Sıfırla kısmına tıklarsak bütün veriler silinmez. Sadece ayarları silinir. Tüm içerikleri ve ayarları sil kısmına tıklıyorum. Burada diyor ki 103 GB'ın hepsi silinecek diyor. Sürdür diyorum. iPhone'u sil ve silme işlemlerimiz başlıyor. Şifremizi girmemizi istiyor. Şifremizi girdikten sonra otomatikmen kendisi sıfırlama işlemine başlıyor. Evet, sıfırlama işlemimiz bitti. Hello yazısı geldi. Artık rahatla telefonunuzu satabilirsiniz. İyi günler diliyorum. Video like atarak destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.